Hepinize selam arkadaşlar. Biliyorum benden Garry's Mod R P'si bekliyorsunuz. Biliyorum. Yok. Tamam mı? Ama Loomian Legacy'de ben şöyle bir şey tıkandım ve bunu buldum ama aynısı sizde de olsun istemiyorum. Bakın. Şuradaki kız Nightmare ve Maris bulmanızı istiyor. Tamam, ben onun ne olduğunu bilmiyorum ama sonradan öğrendim. Neymiş bu arkadaşlar? Böyle şeytan gibi bir şey. Onu beş yüz lira şeytan pastadan alıp onun yukarı tepesinde şuna benzer bir şey görüyor musunuz? Oraya bırakacaksınız ve onu yakalayacaksınız. Aynı şey Neymora için de geçerli. Neymora yakalamak da istiyorsanız onu da aynısını yapacaksınız. Evet. Anlatmaya çalıştım şu. İşte şimdi bize ne verecek? Ha, arkadaşlar bize rozet veriyormuş. Nightmare ve Meris için. Ne hocam, ben bu rozetleri nasıl koyacağım? Koyacağım ne lan? Tövbe tövbe, yanlış kelime oldu.
Evet, şimdi şöyle bir şey geldi artık Loomian Legacy'ye. Rozet kısmı. Evet, rozet kısmı. Yani istediğiniz rozeti artık deniz kabuğu olmasını istemiyorsanız artık bunu değiştirebiliyorsunuz. Evet, birazcık garip olsa da evet, Loomian Legacy artık öyle bir şey getirmiş. Nedenini ben de bilmiyorum. Aa, bakın artık yeni rozet aldım. Daha fazla rozet de gelmiş ama şu an bunları almayacağım. Bir tane üç saatlik boost ayarladım. Oradan marioneti arayacağım. Orada bir tane yapamadığım bir tane şey var. Tamam, marionet denilen mega evrim geldi. O aslında yeni değil. Önceden de vardı. Önceki Cadılar Bayramı'nda ama ben o kısmı bulamadığım için yapamadım. O yüzden artık marionet açı güçlen. Neyse, video bu kadar, bye bye.